Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Bugün arkadaşlar eğlenceli bir mobil oyunla karşınızdayım. Telefonumdan oynayacağım. Yeni buldum. Marvel Şampiyonlar Turnuvası. Marvel karakterleri var ve birbirleriyle dövüştürüyoruz. Oynaması ücretsiz arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına unutmazsam koyarım linkini. Ee, Android'de ve iOS'ta var bildiğim kadarıyla. İsterseniz Hulk'a karşı bir dövüşelim. Hem de size göstermiş olayım. Wolverine versus Hulk. Sp- Spider-Man daha kuvvetli. Örümcek adamla dövüşelim diyeceğim ama onun sağlığı az şu anda. Savaş bakalım. Sağlıklar azalıyor dövüştükçe. Wolverine'le dövüşelim. Şimdi çok kontrolleri basit. Ee, hafif, ağır ve orta vuruşlarımız var. Bakalım kim kazanır. Sen kim? Hulk fena yalnız. Şöyle koruyalım kendimize. Sen Hulk! Geri kaç, geri kaç. Aha, kendi kendine attı yere. <laughs> Wolverine. Wolverine diyorum ben hep ya. Wolverine. Kazandı arkadaşlar. O çocukluktan kalma bir yanlış bilmeden gelen alışkanlık. Ee, bu beş bin kişi beş bin kişi dövüşünde de e, onu söylemiştim özellikle yanlışlıkla. <laughs> Çok yorumlarla düzeltmişsiniz. Teşekkürler. Ha, şampiyonları yükseltebiliyormuşuz. Bilmiyordum bak. Şimdi ben bir iki tane dövüş yaptım. Beğendim oyunu. Dedim size de göstereyim. Örümcek adamı bir yükseltelim bakalım. Hep adam. Artık daha güçlü bir örümcek adam var. Bu arada bu karakterlerin hepsi açılmıyor galiba arkadaşlar. Ee, size açılanları yorum olarak yazabilirsiniz oynuyorsanız eğer. Savaş. Hikayede karşıma Doctor Strange geldi. Yani bunda da Wolverine güçlü kalıyor ama ben şeyi kullanmak istiyorum ya. Örümcek adamı kullanmak istiyorum. İlginç. Strange ya. İlginç adam. <laughs> İlginç adama karşı Örümcek adam dövüşecek. Bakalım kim kazanacak. İşte bu. Kio örümcek adam rahat kazandı. İlginç adam, değişik garip adam dedi. Döverim seni dedi. Bu bir bilgi yarışması sunuyordu galiba Türkiye'de. Hatta ben de katıldım Doktor Strange'in yarışmasına. <laughs> Onun videosunu da şuralara bir yere koyarım arkadaşlar. Video olarak da hazırlamıştım. Gel bakalım sıradaki kim? Bu kim? Kirli sakal adam. Atla. Kirli sakal adama karşı kimle dövüşsek acaba?
Yine örümcek adamla dövüşelim ya. Cezalandırıcı. Punisher. <laughs> Cezalandırıcı çok iyiymiş. <laughs> Tabii doğru çevirme o. Sizce kim olur? Düzgün yerlerde kaçmayı bilen örümcek adam. Cezalan... Oha, silah var. Silah kullanmak yasak. Örümcek adam silah kullanmaz. Örümcek adam sadece döver. Döver döver. Ve en son kozasını örer. <laughs> Ören adam. Ören bayan diye bir şey vardı önceden. Hala var mı bilmiyorum. Ören adam. Şimdi Kaptan Amerika'ya karşı bu sefer Wolverine'i çıkaracağım. Wolverine'i çıkaracağım. Yanlış söylemeyeyim. Savaşalım. Bakalım Kaptan Amerika mı Wolverine mi birinci olacak. Hep beraber görelim. Uça uça geliyorlar. Bak gelir gelmez niye vuruyorsunuz siz bana ya? Şu ağır saldırıyı... Gel gel. Özellikle anında indiriyorum la. Herkesi dövüyorum. Wolverine döver. Wolverine döver döver parlatır. Oo, ikinci seviye olduk. Böyle döve döve ilerleyeceğiz. Marvel'ın kahramanları da karşımıza sürekli çıkacak. Başkalarına karşı da dövüşüyoruz. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar tamamlandı. Maceraya geri dön. Bu şekilde ilerliyormuşuz. Güzel bir dövüş oyunu. Basit oynanışı. Birçok karakter var. Ee, ve ilerledikçe Iron Man'ler, Deadpool'lar. Hmm, ihtiyarın savaşı. Sahne sahne ilerliyor arkadaşlar. Oyun bu şekilde. Karşılıklı seviye üçte etkinlik maceraları, sonsuzluk zindanları, ittifak modu bayağı bir şeyi varmış. Sınırlı süreli teklif. Kahramanları da satıyorlar galiba. Bravo. İzlediğiniz için teşekkürler. Kısa bir video olacak bu arkadaşlar. Sebebini de isterseniz kısa bir söyleyeyim. Çünkü şu anda ben yurt dışında olacağım. E, stok video hazırladığım için dedim hızlı hızlı bir tane daha video çekeyim. E, oyunu da beğendiğim için size göstermek istedim arkadaşlar. Umuyorum beğenmişsinizdir. Bu arada o versus savaşlarının geçen hafta videolarını çekmiştim. Bir tarafta binlere, diğer tarafta beş binlere, beş bin kişiye beş bin kişi savaştırdım. Tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.